They call me Superman. Leap tall hoes in a single bound. I'm single now. Got no ring on his finger now. I never let another chick bring me down in a relationship. Save it, bitch.
Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlere dünyanın en iyi P V P serverını tanıtacağım. Tabii ki de premiumsuz, bana göre dünyanın en iyi serverı. bir nokta sekiz P V P'nizi geliştirmek için ideal bir server. <laughs> Geldim arkadaşlar. Eğer bu serverda bir versus bir atmak istiyorsanız Survival Games, Survival Games Hardcore, Tank, İksir, Normal, Okçu. Bir de U H C var tabii ki de. Biz hemen arkadaşla bir tane tank atalım. Kabul ederse. Kabul et yazalım. Kabul etti arkadaş. Zaten burada çok fazla hack bulmanız imkansız gibi bir şey. Serverda hack olmuyor zaten. Olsa da adminler hemen banlıyor. Başlayalım hemen. O kadar iyi oynadığım söylenemez ama Butterfly deniyorum. İyi yapamasam da. Artık zaten buna, bunun gibi server tanıtımları, mod tanıtımları ve P V P gelecek kanala, videolara. Ne ara aldı ya? Neyse. Solo gelin yazalım. Solo. Solo geldi. Solo'da çok fazla kişi olmuyor. Genellikle team versus giriyorlar ama. Team'e girsek o zaman. Team girelim. Şu an saat bir buçuk, o yüzden çok fazla aktif kişi yok ama normalde aktif kişi çok oluyor. Benim pingim artmış ya. Neden bilmiyorum. Team versus'e girelim, birkaç kere kişilere dalalım. iki versus iki özelliği de var. Server benim bayağı hoşuma git-, gitti. Eğer bu server'a gelirseniz benimle de oynayabilirsiniz. Hemen şuradan çıkalım. Öl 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 öl. Kendini yaktı. <laughs> Ya bana öl ya. Aşağı atlayıp öldü. Kesin bunu öleceğiz. Canımız az.
İki kalbi vardı ya. Neyse. Burada otomatik doğma özelliğimiz ve kendimiz istediğimizde doğma özelliğimiz var. Ser- Server'ın en önemli özelliği de şey, lag yok. Donma yok. <clears throat> Serverda gerçekten kaliteli oyuncular var. Zaten Türk serverı. Oyun Adam. Oo, adam bayağı iyi daldı. <clears throat> Duel atın. Duel. <clears throat> Onlar duel, duel atana kadar bize. Biz de buradan P V P yapalım derken girer girmez vurdular. Alalım şunu da. Arkadan vuracak ya. Kilimi alacak. Kilimi çaldı ya. Burada bir de önemli olarak da şundan da bahsetmek isterim. Günlük sandığımız var. Hemen açalım. İçinden bunlar çıkabiliyor. Bize ne çıktı? Ender Pearl kazandınız. Burada. Kite işlendi. Burada adminlerden bahsedelim. Atomic Duck kurucu. Havili mo- moderatör. Prover Kayda moderatör. Fire Lighting Egg Alt Egg kurucu. Dead Guy sıfır bir kurucu. Bir de benim bildiğim Latte R G var. O da deneyimli rehber mi neydi? Duel atın. Server saat geceleri olmasına rağmen yine Türklerde yirmi altı yirmi yedi kişi var. Bu kişi çok güçlü ya. Geldim arkadaşlar, yeni teknik bir arıza. Evet arkadaşlar. Şimdi Team V S'ye giriyorum. Zaten kurucular aktif olarak var. Fire Lighting şu an serverda. Girdiğiniz her zaman mutlaka ya moderatör ya da kurucuya rastlarsınız serverda. Ya arkadan dalmasaydı. Neyse. Benim diyeceklerim bu kadardı. Bir şey istiyorsanız zaten buradan ha, Latte R'ye sorabilirsiniz. Deneyimli rehber.
Yani şimdi bahsedeyim de. Bir de kurucu olan, kuruculardan olan Fire, Firelight var. Lighting Egg. <laughs> Evet. Neyse. Bir düel de atalım mı diye sorayım. Latte R G. Bir düel atarsak videomuzu ondan sonra sonlandıralım. Ben tabi editlerim bu bazı yerlerini. Bazı yerlerini görmezsin, görmezsiniz, saçmaladım. Başka sattı. Ona da girsek olur. Bilex. Okçu atmış. Oyunun sesini biraz kısayım. İçtik. Okçu da niye kılıç alıyorsun ki arkadaşım? Bu okçu bölümü değil. Sen bilirsin, sen kaçtın. Yani ok spam yok. Ok spam sınırsız ne olsa. Kazandık. G F yazalım. Neden bilmiyorum ama G G yazmak galiba mute sebebi. Nedenini ben de anlamadım. Bir kere de rehberle atalım. Beyler. Bizi soruyorlar. Düel at diyelim. Ve son düelimiz olsun. Maçı da bitirelim. Son düelimiz olsun. Oyun sonra server tanıtımını bitirelim. Girelim bir bölüme. Davulcu geçiyor buradan da. Bizim de sahur yaklaştı. Sabahleyin çekiyorum. Sabah oldu sayılır.
Kazandık. Good fight diyelim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Eğer se- sevmediğiniz veya sevdiğiniz düşünceler varsa yoruma yazmayı unutmayın. Benden bu kadar. Oyun Adam serverına gelmenizi bekliyorum. Zaten I P'sini aşağıya yazarım. Bay bay.